Mehdi ve Deccal aynı kişi mi? Bir ruhun anatomisi. İyilik ve kötülüğün içimizdeki çatışması. Mehdi ve Deccal çoğu inanç sisteminde mutlak iyi ve mutlak kötü olarak iki ayrı kutupta konumlandırılır. Bir madalyonun iki yüzü. Düşünsenize, aynı varlığın içinde barınan iki potansiyel. Biri merhametle, iyilikle beslendikçe büyüyen Mehdi. Diğeri ise bencillikle, kibirle ve hırsla sulandıkça şişen Deccal. Biri kurtarıcı, diğeri yıkıcıdır. Peki ya bu ikisi aynı insan kalbinde yeşeren farklı tohumlar olsaydı? Mehdi'nin doğuşu. Saf bir idealizmle, dünyayı daha adil bir yer yapma arzusuyla yola çıkan bir figür düşünelim. Adalet, merhamet ve eşitlik onun en temel prensipleri. Etrafında bir umut ışığı yayıyor, mazlumların sesi oluyor. Toplumun tepkisi. Ancak bu idealizm dış dünyada umduğu karşılığı bulamıyor. Yalan, riya ve adaletsizlik onun yolunu tıkıyor. Alay ediliyor, dışlanıyor, hatta kendisine düşman gözüyle bakılıyor. Kırılma noktası ve öfkenin yükselişi. Saf niyetle yola çıkan bu figür, zamanla insanların kurtarılmaya değer olmadığına dair derin bir hayal kırıklığı yaşıyor. Bu hayal kırıklığı, yaşadığı kişisel bir trajediyle doruk noktasına ulaşıyor. İnsanlık için duyduğu sevgi, yerini acı ve çaresizlikten doğan bıkkınlığa ve öfkeye bırakıyor. Deccal'in doğuşu. Bu öfke, içindeki o saf Mehdi kimliğini yavaş yavaş aşındırıyor. Madem bu dünya iyi olmayı hak etmiyor, o zaman ben de onu hak etmediği bir düzene sokarım düşüncesi filizleniyor. Artık amacı dünyayı iyileştirmek değil, onu kendince terbiye etmek oluyor. Kendi otoritesini ve gücünü mutlak doğru olarak görmeye başlıyor. Tek gözlü Deccal. Bir zamanlar her şeye adaletle, yani çift taraflı bakan kişi artık kendi tekil bakış açısını kendisi yazıyor. Artık o, insanları adaletle değil, güçle ve gösterişle etkisi altına alan bir figür. Tek gözüyle gerçeği görme iddiası aslında körlüğün kendisi. İnsanlara cennet ve cehennemi sunarken aslında kendi kontrol mekanizmasını kuruyor. Cenneti ona itaat edenlere, cehennemi ise ona karşı gelenlere vaat ediyor. İç savaş. Hikayenin en trajik yanı, bu figürün hala kendi içindeki o eski, saf Mehdi ile savaşıyor olması. Kendi eylemlerini meşrulaştırmaya çalışıyor.
İyi bir amaç için kötü yollar kullanabilirim diye düşünüyor. En büyük düşmanı dışarıdaki değil, kendi içinde öldürdüğü iyi hali oluyor. O artık sadece dünyayı değil, en başta kendisini yok eden bir felaket. Kurtuluş ve itibar. Ancak bu hikayenin en trajik anı Deccal'in tek gözlü imparatorluğunun yıkılışı değil. Bir zamanlar en çok sevdiği ve korumak istediği birinin bizzat kendi yarattığı düzende acı çektiğini görmesidir. Belki de bu kişi aynada gördüğü yansımadır. Nitekim hadislerde de Deccal Mehdi'yi gördüğünde tuzun suda eridiği gibi erir diye buyrulur. Bu yüzleşme Deccal'in tek gözlü körlüğünü paramparça eder. Yıllarca güce ve hırsla kapattığı diğer gözü o an açılır. Tüm gücü, otoritesi ve gösterişi anlamsızlaşır. Kurduğu cennetin bir yalandan ibaret olduğunu, o cenneti vaat ederek aslında cehennem yarattığını fark eder. İşte bu an, onun dış dünyada değil, kendi içinde yitirdiği Mehdi kimliğini bulduğu andır. Bu kurtuluş, affetme ve iyilik potansiyelini işleyen umut dolu bir final olabilir. Bu hikaye devam etsin istiyorsan yorum kısmına devam yaz.